İsimler ve adlar. Türkçemizde 3 türlü kelime vardır. Bunlar 1. İsim soylu kelimeler, 2. Fiil soylu kelimeler, 3. Edat ve bağlaçlar. İsim soylu kelimelerin içerisinde isimler, sıfatlar, zamirler, zarflar girerken fiil soylu kelimelerin içerisine fiil ve fiilimsiler girmektedir. Edat ve bağlaçlar ise tek başına anlamı olmayan, cümle içerisinde anlam ve görev kazanan kelimelerdir. İsim soylu kelimeler tek başına anlamlı ve tek başına kullanılırlar. Ev, araba, tahta gibi kelimeler hem tek başına anlamı var hem de ek almadan tek başına kullanılabilmektedir. Gelmek, okumak, yazmak, çizmek gibi fiil soylu kelimeler ise, fiiller ise bunlar buraya çizgide konduğu gibi bunun anlamı şudur. Bunların kullanılabilmesi için mutlaka ek alması gerekmektedir. Tek başına anlamı var ve tek başına ama kullanılamaz. Ek alarak kullanılabilirler. Edat ve bağlaçlar ise de, veya, ya da, ki, gibi gibi genellikle tek başına anlamı olmayan cümle içerisinde anlam ve görev kazanan kelimelerdir. Bunlardan ilki adlar yani isimler. Bunlar da kendi içerisinde çeşitli gruplara ayrılıyor. Varlıklara verilişlerine göre adlar, tür adı veya diğer isimle cins ad, özel ad, varlıkların oluşuna göre adlar, somut ad, soyut ad, varlıkların sayısına göre adlar, tekil ad, çoğul ad, topluluk adı. Yapılarına göre ise basit, türemiş, birleşik ad, anlamına göre ise küçültmeli ad olarak karşımıza çıkıyor. Özel adlar veya varlıklara verilişine göre bir özel isim. Özel isim tek başına tek olan, dünyada veya kainatta bir benzeri bulunmayan varlıkları karşılayan isimlerdir. Bunlar da örnek verecek olursak, insan isimleri, Mehmet, insan isimleriyle beraber onların ünvanları, Doktor, Doktor Kenan, Aşık Ömer, Fatih Sultan Mehmet, Mimar Sinan gibi. Kurum, kuruluş adları, Ahmet Ulusoy Lisesi, Türk Dil Kurumu, Milli Eğitim Müdürlüğü gibi. Millet isimleri, Türk, Türkler, İngiliz, Çeçen, din isimleri, Müslüman, Musevi, Hristiyan, İslam, İslamiyet. Ondan sonra mezhep isimleri, Hanefi, Hanefilik, Şafii, Alevi, Katolik, Ortodoks gibi. Bunlar da özel isim statüsüne giriyorlar. Dil isimleri, millet isimlerinden türemiş. Türkçe, Farsça, Fince, Tibetçe gibi. Yerleşim isimleri, Sivas, Ankara gibi. Bulvar isimleri, Atatürk Bulvarı, İvedik Caddesi, Gönül Sokak, Sokak, Cadde, Bulvar isimleri.
Devlet isimleri veya ülke isimleri. Türkiye, Afganistan, Batı Almanya, Güney Yemen, Doğu Anadolu bölgesi. Burada Doğu Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi gibi kullanımlarda yön bildiren isimler ismin yer bildiren ismin önüne gelirse büyük harfle yazılır. Artık burası yön değil, bir yerleşim bölgenin ismi olmuştur. Anadolu'nun doğu bölgesi dersek burada yön belirttiği için doğunun küçük olması gerekir. Avrasya, Asya, kıta isimleri. Deniz isimleri Akdeniz, Karadeniz, Manş Denizi. Göl isimleri Van Gölü, Hazar Denizi, Beyşehir Gölü, ırmak isimleri Sakarya, Seyhan, Fırat. Dağ isimleri Elma Dağı, Uludağ, Ağrı Dağı, Erciyes Dağı, Everest Tepesi, Çukurova, Konya Ovası gibi ova isimleri özel isimlere giriyor. Burada ince bir nokta var. Konya Ovası, Van Gölü, Ağrı Dağı gibi her iki harfle büyük yazılan özel isimlere dikkat edilirse birinci kelimenin zaten il olarak mevcut olduğu, ikinci kelime eklenince oluşan ismin o ile ait ama yeni ve özel bir varlığı karşıladığı görülür. Halbuki Hürriyet Gazetesi, Nil Nehri, Ankara Şehri, Fırat Nehri, Erciyes Dağı gibi örneklerde birinci kelime büyük yazılmış, ikincisi küçük yazılmış. Burada Erciyes diye bir ilimiz olsaydı dağı büyük yazacaktık. Oysa Erciyes denince aklımıza sadece bir dağ ismi geliyor. Ankara dediğimizde şehir ismi geliyor. Fırat dediğimizde nehir geliyor. Ama Van dediğimizde ayrı bir şehir var. Bu gölü şehirden ayırabilmek için Van Gölü G'sinde büyük yazıyoruz. Ağrı diye bir şehrimiz var. Ağrı diye bir ilimiz olmasaydı dağ kelimesini büyük yazmayacaktık. Burada bu kelimeleri yazarken dikkat etmemiz gerekiyor. İstanbul Boğazı da, Çanakkale Boğazı da aynı kullanımlar söz konusu. Gezegen isimleri Merih, Mars, Jüpiter gibi. Dünya, Güneş, Ay kelimelerinde burada bir karışıklık söz konusu olabiliyor. Bunlar terim olarak, yani astronomi ve coğrafya terimi olarak kullanıldıysa özel isim, diğer anlamlarda gerçek, mecaz, yan gibi kullanılıyorsa cins isim olduğu için küçük harfle başlar. Ayın yakından çekilmiş fotoğrafları insanlığı pek şaşırtmıştı. Buradaki ay kelimesi astronomi ile ilgili terim olarak kullanıldığı için büyük yazılmış. Yazın güneş ışınları dünyaya dik olarak gelir. Burada da aynı şekilde dünya ve güneş astronomi olarak kullanılmış. Türkiye'nin birçok yerinde insanlar güneş tutulmasını seyretti. Burada da terim olarak kullanılmış. Sabahtan beri dünya kadar yer dolaştık. Burada abartma anlamında mecaz olarak kullanıldığı için küçük harfle kullanılmış.
Tercüman Gazetesi, Zaman Gazetesi, Nokta Dergisi, Yaprak Dökümü, Semerkant, Resimli Türk Edebiyat Tarihi, Türk Ansiklopedisi, gazete, dergi isimleri yine bu şekilde büyük yazılıyor. Ve hayvan isimleri Tekirdağ, Karabaş, Yumoş, Minnoş, Pamuk gibi. Bunlar da bir varlığa cins isim olmasını, bir cins isimler, kedi, köpek gibi cins isimlere verilen özel isimler büyük harfle yazılıyor. Özel isimler büyük harfle başlar. Bunu söylemiştik zaten. Kendisinden sonra gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Özel isimlere getirilen yapım ekleri ve bu eklerden sonra getirilen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Burasına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özel isimlere getirilen yapım ekleri ve bu eklerden sonra getirilen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Taş köprü özel isim. Taş köprülü yapım eki almış. Ondan sonra gelen ler çekim eki almış. Taş köprüler Sarımsak Festivali'nde bir araya geldiler. Dolayısıyla yapım ekinden sonra geldiği için bu çekim eki ayrılmaz. Bunu Manisalılar, İzmirliler, Ankaralılar diye çoğaltabiliriz. Türkçemiz bir dünya dilidir. Türk kelimesinden türediği için Türkçe, millet isminden türediği yapım eki, çekim eki, yapım ekinden sonra geldiği için ayrılmıyor. Bunun gibi Türkçe'de, Türkçenin Almanca'ya gibi dil isimlerine gelen çekim ekleri ayrılmaz. Çünkü dil isimleri türemiş isimdir. Bunlar sınavlarda, testlerde sık sık karşımıza çıkıyor. Ama birçok insanın dikkat etmediği ve yanlış yazdığı yanlış kullanımlar. Cins isimler dilin temel kavramlarıdır. İsimle varlık arasında sıkı bir bağ vardır. Varlığı ismi söylediğin zaman varlık, varlığı söylediğin zaman isim zihinde canlanır. Canlandığı için de aralarındaki sıkı bir ilişki söz konusudur. Taş, yol, ağaç, ırmak gibi kelimeler bunlar Türkçenin temel kavramlarıdır. Tür adı olan her kelime o türden tek varlığı anlattığı gibi biçimce çoğullanmadığı halde o türün tümünü ya da bir bölümünü de anlatabilir. İnsan düşünen, konuşan bir varlıktır. Burada insanları kastediyor. Çiçek susuzluktan kurumuş. Herhangi bir çiçek. Tür adları tek bir varlığı karşılayacak şekilde kullanıldığı zaman özel ad kapsamına girer. Bu durumda baş harfleri büyük yazılır. O kadar çok hayal kuruyordu ki gerçek hayattan uzaklaşmaya başlamıştı. Burada tür adı hayal.
Tür adı olarak kullanılmış. Sınıfın en başarılı öğrencisi Hayal adında bir öğrenciydi. Özel ad olarak kullanılmış. Aynı şekilde kaya, deniz, bahar, savaş, barış gibi kelimeleri çoğaltabiliriz. Tür adları tek bir varlığa verildiği zaman özel isim olarak kullanılıyor. Maddelerine göre somut isim ve soyut isim. Burada 5 duyu esas alıyoruz. 5 duyuyla herhangi birisiyle, bakın hepsiyle değil, herhangi birisiyle algılayabildiğimiz varlıklar somut, diğerleri soyuttur. Su, toprak, ağaç, ses, televizyon, rüzgar, sarı, mavi, duman, koku, sevinç, şüphe, tezat, Allah, cesaret, keder, korku, aşk, melek, ruh, şeytan. Burada ölçü 5 duyu. 5 duyunun herhangi biriyle algılanabiliyorsa somut, değilse soyut isimdir. Varlıkların sayısına göre Türkçe'de isimler tekil isim, çoğul isim ve topluluk isim olarak sayısına göre 3 çeşittir. Tekil isimler lar, ler çokluk eki almayan isimlerdir. Çocuk, kalem, defter gibi. Çoğul isimler ise bu tekil isimlere getirilen lar, ler ekiyle çoğullaştırılır Türkçe'de. Evler, fikirler, merkezler, dünyalar, kuşlar. Burada yanlış yapılan veya yanlış kullanılan şeylerden birisi dilimize Arapçadan giren çoğul olan kelimelere tekrar bir çokluk eki getirilmesi, iki sefer çokluk yapılıyor. Mesela esnaf kelimesi çoğul bir kelimedir ve tekili sınıftır. Sınıf, tekil, esnaf çoğul. Biz bunu esnaflar olarak kullanıyoruz ve bu kullanım kelimenin şeyine, yapısına aykırıdır. Ama Türk mantığında lar, ler eki getirilmediği her kelimeyi tekil olarak algıladığı için bu kelimeler de bu şekilde kullanılıyor. Evrak çoğuldur. Evrak kelimesi. Varak tekil, evrak çoğul. Evraklar dediğimiz zaman biz iki sefer bunu çoğullamış oluyoruz. Bu kelimelerin kökenini bilmek ve ona göre doğru kullanmak gerekiyor. Lar, ler çoğul eki çokluk anlamı dışında cümleye değişik anlamlarda katıyor. Bu topraklar ne Yunuslar yetiştirdi. Benzetme. Çocuk yerlerde sürünüyordu. Abartma. Dayımlar bize gelecek. Burada gil, kıl ekili yerine kullanılıyor. Dayımgil bize gelecek. Yapım eki pozisyonunda. Müdür beyler gelmeyecek. Saygı. Senin boylarında bir kız kapıyı açtı. Yaklaşık bunlar da cümle içerisinde değişik anlam ilgileri katıyor. Topluluk ismi lar, ler eki almadığı halde birden çok varlığı anlatan isimlerdir. Ordu, sürü, orman, sınıf, düzine, okul, millet, takım gibi bunlar Bünyesinde çokluk bildiriyor. Birden fazla varlığı anlatıyor. Bunlar çokluk eki alsa bile ordular, ormanlar, sürüler gibi yine topluluk ismi olarak değerlendiriliyor. Topluluk ifade eden bazı kelimeler cümlede kullanılışa göre tekil ad özelliği kazanabilir. Bütün sınıf bir olmuş bu olaya karşı çıkıyordu. Topluluk. Bu kadar küçük bir sınıfta eğitim yapmak oldukça zor olmalı. Burada da tekil ad olarak kullanılmış. İsimlerle ilgili diğer bir husus yapılarına göre. Yapı dediğimizde basit, türemiş ve birleşik olması aklımıza gelmesi gerekiyor. Basit isim yapım eki almadan kullanılan isimlerdir. İnsan, kelebek, gölge, yapraklar, kağıt, kuş, çiçek, dağ, bir. Burada parantez içerisinde yazılmış görüyorsunuz. Lar eki, ta eki, u, ler, d, da. İsim çekim ekleri eklendiğinde kelimeye bunlar yine basit isim olarak değerlendiriliyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Türemiş isim, isim veya fiil kök ve gövdelerinde yansıma yoluyla veya gövdeleriyle yansıma kelimelere bir yapım ekinin getirilmesiyle oluşmuştur. İsimden türeyenler kömürden kömürlü, Türk'ten Türkçe, çataldan çatalca, karadan karaca, kukarca gibi sanatçı. Bunlar isimden türemiş kelimeler. Yansımadan türeyen kelimeler çıtırtı, cızırtı, şakırtı, şıkırtı gibi yansımadan türeyen isimler. Fiilden türeyen isimler gelmek, okumak, yemek, sezmekten seziş, yazmaktan yazar, bilmekten biliş, sevmekten sevgi, tartmaktan tartı, çekmekten çeki gibi. Korkunun ecele faydası yok. Korkmaktan korku, yapım eki. Doğmaktan doğu, batmaktan batı. Bunlar fiilden türemiş isimler. Ölmekten ölü. Yurdun batı tarafı soğuyacak. Bu da aynı şekilde batı türemiş isimdir. Kurucu, yüzücü, gidici, öğrenci, dilenci, okuyucu sayısı gibi bunların hepsi fiilden türemiş isimler. Birleşik isimler ikiden fazla kelimenin bir araya gelip yeni bir varlığı karşılayacak şekilde kalıplaştırarak oluşturdukları yeni isimlerdir. Birleşik isim oluşturan kelimeler arasında herhangi bir ek veya kelime giremez. O zaman girerse birleşik isim olmaz, başka bir kelime grubu olur. Bunlar kalıplaştıkları için de tek kelime olarak kullanılırlar. Bunlar da değişik şekilde yapılırlar.
İsim artı isim, sıfat artı isim, fiilimsi artı isim, isim artı çekimli fiil fiilimsi, çekimli fiil fiilimsi yansımalardan oluşuyor. Bu yapısının hangi yapıdan oluştuğuna dikkat etmemiz gerekiyor. İçgüdü, isim tamlaması, aslan ağzı, isim tamlaması, hanım eli, isim tamlaması, Çanakkale, isim tamlaması, Pamukkale, tahta kurusu gibi iki ismin birleşmesiyle oluşuyor. Genelde de bunlar da belirtisiz isim tamlamaları veya takısız isim tamlamaları şeklinde oluşuyor. Sıfat isimde Acıpayam, Karagöz, Sütlaç, Başsavcı gibi oluşuyor. Fiilimsi artı isim, bilir kişi, yazar kasa. İsim artı çekimli fiil, hünkâr beğendi, imam bayıldı, miras yedi. Çekimli fiil, dedikodu, iki fiilin bir uyur gezer, kaptı kaçtı. Yansımalarda çıt çıt, şak şak, pat pat bu şekilde oluşuyor. Burada sorularda bazen isim tamlaması veriliyor. Yukarıdaki birleşik isme yapılışı şeklinde aşağıdakiler hangisi oluşmuştur diye buna benzer sorular geliyor. Birleşik isimler oluşturulurken ses değişimleri meydana gelebilir. Cumartesi, pazartesi, sütlaç, topkapı bunlar ses düşmesi oluyor. Bunlardan burada E sesi düşmüş. Buradan R sesi düşmüş. Sütlaçta bu şekilde daha buna benzer örnekler var. Nasıl kelimesi, ne asıl, niçin, ne için gibi bunları sayısını çoğaltabiliriz. İsimlerde küçültme genelde cik ve caiz ekleriyle yapılıyor. Yani olduğundan daha az gösteriyor, ufaltıyor kelimeyi. Tepe, tepecik, tepecik, tepeye yakın bir şey. Küçük çocuk, çocukcağız. Çocukcağız çocuğu biraz küçültüyor. Bunun dışında sadece küçültme anlamı yok. Bunun dışında bazı anlamlarda katıyor. Serçecik daldan dala atlıyordu. Buradaki cik eki acıma, adamcağız, acıma, bebeciğimi, sevgi, küçük insan, insancık, zavallılık, zavallı kelimeler, zavallı kelimecikler küçümseme anlamları katıyor. Bazıları sıfata eklenebiliyor. Bu cik eki getirildiğinde sıfatın sonundaki K ünlüsü, ünsüzü düşüyor. Bu da ses olayları da karşımıza çıkıyor. Küçük, küçücük, ufak, ufacık, alçak, alçacık, minik, minikçik gibi. Somut isimler türetebiliyor. Cik eki, karından karıncık, bademden bademcik, gelinden gelincik gibi bunlar somut isimler türetiyor.
Bunun dışında C, imsi, imtirak ekleri de küçültme anlamı katıyor. Küçükçe, büyükçe, irice, yeşilimsi, sarımtırak. İrice, iri değil. İriye yakın anlamı söz konusu. Bu parçada altı çizili sözcüklerden hangisi topluluk ismidir? Olası depremlerde can kaybını en aza indirmek için valiliklerce her ilde acil kurtarma ekipleri oluşturuldu. İşte buradaki ekip kelimesi topluluk ismi bildiriyor. Dolayısıyla cevap B şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde cik ekiyle türemiş sözcük küçültme anlamından sıyrılarak somut varlığa ad olmuştur? Burada bademcik, az önce söylemiştik. Gelincik, bademcik, karıncık gibi buradaki cik eki somut varlığa ad olmuştur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde küçültme eki eklendiği isme sevgi anlamı katmıştır? Babacığıma duygusal bir mektup yazdım. Arabanızı 500 liracıya küçümseme anlamı, adamcağızı kurtarmak acıma anlamı, tepelere tek tük ağaççıklar küçültme anlamı, kuşcağız uzaktan kurtulmaya çalışıyor acıma anlamı, babacığıma sevgi anlamı, burada sevgi anlamı katmış. Hangisi soyut isimdir? Gölbağındaki bağları görmeye gidecektik. Fakat bu yöre ile ilgili bir bilgimiz yoktu. Ancak meşhur yerleri görme arzusu isteği soyut bir kelimedir. Dolayısıyla cevap C şıkkıdır. Gecekondu, uyur gezer, miras eti, ateşkes gibi birleşik sözcükler aşağıdaki yöntemlerden hangisiyle oluşturulmuştur? İkisi de fiil bunların. Gece, kondu, uyur, gezer. İkisi de fiil olduğuna göre eylem soylu sözcükler birleşikleri sözcüklerle birlikte tür bakımından değişikliğe uğrayarak ad ve sıfat olmuştur. Cevap D şıkkı. Bunların ikisi de fiil olduğu için. Bununla ilgili daha geniş bilgileri liseedebiyat.com sitesinden bulabilirsiniz.